Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ved'uhu havfen ve tama'a. Sadakallahul azim. Değerli izleyicilerimiz, bugün yine inşallah sizlerle beraberiz. Allahu Teala lütfetti, ikram etti. Şimdi beraber bu Kur'an-ı Kerim'den bazı ayet-i kerimeler, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden ve Allah dostlarının böyle kamil, fadıl insanların hallerinden bazı meseleleri ortaya yere koyacağız. Herkes üzerine düşeni, hissesini alacak. Konumuz havf ve reca, yani korku ve ümit. Dünyada öyle yaşayacağız ki, yani bazı insanlar işte diyorlar ki zaten ben ibadet yapmadım, benim Allah'a kulluğum yok, biraz daha rahat hareket edeyim gibi düşünebiliyor. Hayır, Allah'ın rahmetinden ümit kesmemek lazım. Bazıları da namazımda niyazımdayım diye kendisini de cennetlik olarak görmemesi lazım. Çünkü yarınlarımızın ne getireceği belli değil. Namaz kılanlar bakarsınız namazı bırakırlar. Namazı kılmayanlar namaza başlayabilirler. Yani itibar sonucadır. Önemli olan da odur. Onun için belki de zaman zaman hatalarımız olabilir. Buna rağmen tevbedir, istiğfardır. Allah'ın rahmetinden ümidimizi kesmeyeceğiz. Allahu Teala "Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la teqnatu min rahmetillah." Bak Allahu Teala ne buyuruyor? Kul ya ibadiyellezine, Habibim diyor, kullarıma söyle. Bak Allahu Teala ne mutlu ki iman eden, salih amel işleyen biz kullarına kullarım diyor. İbadi, kullarıma söyle. Ala enfusihim, kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim, yani haddi aşıp zaman zaman düşünemeden ani bir yanlış, bir hata işlemişlerse her şeye rağmen Allah'ın rahmeti geniştir. Allah'ın rahmetinden ümitlerini kesmesinler. La teqnatu min rahmetillah. Sure-i Yusuf'ta da Allahu Teala diyor ki İnnehu la yeyesu min ravhillahi illel kavmul kafirun. La teyesu min ravhillah. Allahu Teala diyor ki Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah'ın rahmetinden ancak kafirler ümitler keserler. Biz müminiz, hatamız vardır, tevbe ederiz, istiğfar ederiz, Allah'ın rahmetine sığınırız, Allah'a sığınırız. Şimdi bunları izah etmeye çalıştıktan sonra şunu iyi düşünmemiz lazım. Cehennem tohumu ekerek cennette mahsul toplayamayız. Ateş ekeceğiz, meyve biçeceğiz, olmaz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam et dünya mezraatul ahire. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani bir tarlaya patates ekersiniz, patates kaldırırsınız. Bir tarlaya patates ekip de buğday kaldırmazsınız. Dünyada cehennemlik amel işleyeceksin, cenneti umacaksın. Bu akıl kârı değil. İsyan eden insanlarla beraber olacaksın. Onlarla oturup kalkacaksın. İtaat edenlerin mevkiinde de kendinizi göreceksiniz. O da olmaz. Allahu Teala sadıklarla beraber olun. Güzel insanlarla, sadık insanlarla oturup kalkarsak, onlarla arkadaş olursak Allahu Teala ve kûnû me'as sâdigîn, sadıklarla beraber olun. Sadık olun demiyor. Sadıklarla beraber olun. O sadıklarla oturup kalkarsanız, arkadaşınız sadık olursa siz de sadıklaşırsınız. Onun için insanlar isyan eden, asi gelen insanlarla oturup kalkacak. Namaz yok, niyaz yok, seher yok, istiğfar yok, tevbe yok. Ama Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer gibi, böyle Ömer bin Abdülaziz gibi, Bahattin Nakşibend Hazretler gibi, Mevlana gibi bunlarla cennette komşu olmak isteyeceksin. Onların işlediği ameli işlersin, sen de onlara komşu olursun. Allahu Teala ve sabiqunel evvelune minel muhacirine vel ensar vellezine tebauhum bi ihsan diyor. Muhacir ve ensar. Onları güzellikle takip eden, onların kıldığı namazı kılan, onlar gibi yaşayan, onlar gibi yaşamaya çalışanlar, Allah onlardan, onlar da Allah'tan razı. Onlar altından ırmaklar akan cennetlerdedir diyor. Tabi onlarla komşu olmak güzeldir ama amelsiz olmaz. Hayalle, arzu ile bu iş olmaz.
İnsanlar kurtuluşu umar, herkes sever. Ancak kurtuluşun yolundan gitmez. Kurtuluşa götürecek ameller işlemez. Kurtuluşa davet edilen davetlere de icabet etmezse kurtuluşu bekler ama sonunda bulamaz. Çünkü gemi karada yürümez. Karada gemi yürümez. Arabada suda yürümez. Her şeyin bir yeri vardır, şartları vardır. O şartlar yerine gelmeli. Allahu Teala ved'uhu havfen ve tamea. Allah'a dua edin, ibadet edin. Yani korku ve ümitle, havf ve reca arasında Allah'ın rızasını ummak, rahmetini ummak, cennetini ummak, oradan ümit kesmemek, varsa isyanımız, hatamız onlara da tevbe etmek, istiğfar etmek, bir daha o haramları işlememek. O şekilde kendimizi cennetlik görmeyeceğiz kesin, cehennemlik de görmeyeceğiz. Cenneti umacağız. Bazı günahımız vardır, oraya da uğrarız belki ama inşallah Rabbim uğratmaz diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam cehennem azabından sana sığınırım Allah'ım diyor Peygamberimiz. Tabi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere örnektir. Allahu Teala bir diğer ayeti kerimesinde tetecafa cunubuhum anil medaci'i yed'une rabbehum havfen ve tama'a ve mimma razaknahum yunfikun. Sure-i Secde on altı bu ayet. Allahu Teala buyuruyor ki tetecafa, aslında cevf bir noktada da boşluk manasına da gelir. Tetecafa cunubuhum anil medaci. Yanlarını yani yataklarına yatarlar. Yanlarını o sıcak yataktan kaldırırlar. Yanlarını yani sabah namazına kalkarlar, teheccüde kalkarlar. Yani uyandı tekrar uyumaya çalışmaya gerek yok. Allahu Teala kumul leyl diyor. Kum, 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 kalk. Nereye? Seyre. Biz dünyaya uyumak için gelmedik, yeme içmeye gelmedik. Allah'a kulluğa geldik. Yed'ûne rabbehum havfen ve tam'a. Yataklarından, o sıcak yataklarından kalkarlar. Allah'ın rahmetini umarak, azabından korkarak havf ve reca arasında Mevla'ya ibadet eder, kulluk ederler. İşte bize yakışan bu. Allahu Teala bizden bunu istiyor. Ve mimma razaknahum yunfikun, Allahu Teala'nın vermiş olduğu rızıklardan da infak ederler. Ayetin devamında فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا يُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ.
Yani hiç kimsenin görmediği, duymadığı öyle bir cennet olur ki, Elmalı tefsirinde burada bir hadis almış. Cennetin anahtarı kendisine verilir diyor. O kendi köşküne, kendi yerine giderken içerisindeki o güzellikleri, o cennetin o zinetlerini, kendi köşkünün iç zinetini ne bir melek, ne bir peygamber, ne bir nebi, ne sıddık bilmez. Ancak o kişi kapısını açar, öyle güzel imkanlar, güzel zinetler görür ki onun gözünü aydın eden böyle bir köşk, böyle bir cennet. Allah bizlere nasip etsin. Ama uyku yok, uykuya yok. Müslüman az yer, az uyur, az konuşur. Seherle olur. Allahu Teala ve bil esharihum yestağfirun, seher vakti istiğfar ederler diyor. Seher vaktinde Müslümanın yatakta yeri yok. Kadın olsun, erkek olsun. Amir olsun, memur olsun. Talebe olsun, öğretmen olsun. İster müdür olsun, ister cumhurbaşkanı, başbakan olsun, ister bakan olsun. Hepsinin ortak noktası kulluktur. İşte bu da bu şekilde havf ve reca arasında Allah'a ibadet eder. Gece kalktım ben tamam işi bitirdim yok. Her gece kalkacak. Allahu Teala İ'melû mâ şi'tum innehu bimâ ta'melûne basir. İ'melû mâ şi'tum. İstediğinizi yapın. Allahu Teala istediğiniz gibi hareket edin. Salih amel işlerseniz Allah razı olur, işlemezseniz razı olmaz. İnnehu bimâ ta'melûne basir. Allah ne yaptığınızı görür, bilir. Vallahu habirun bimâ ta'melûn. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o mübarek başını ecel yastığına koyduğu zaman o biricik Fatıma annemiz kızı ağlıyordu. Dedi ki kızım ağlama. Havz-ı Kevser'in başında sizi beklerim. Orada buluşuruz. Ehli beytimden ilk bana kavuşacak sensin diyor. Gerçekten Peygamberimizden altı ay sonra o da ahirete irtihal ediyor. Bak diyor yalnız bana kavuşabilmek için yapacağın şey Kur'an ve sünnete sarıl, salih amel işle buluşuruz. Salih amel işlemezsen babayın sana yapacak bir şey yoktur diyor.
Bize de ey ümmeti ashabım sizlerle de orada buluşuruz ama amel, amel, amel. Beyazıt Bistami müritlerden birisi kendisine demiş ki efendim şu kürkünüzü yani şu cübbenizi, ceketinizi bana verseniz hayrola feyizlensem ya demiş. Oğlum demiş, amel olmazsa, teslimiyet olmazsa derimi yüzsen, üzerine geçirsen yine fayda vermez demiş. Beyazıt Bistami Hazretleri. Öyle bir gün bizi bekliyor ki düşünmek istemiyoruz. Ölümden korkuyoruz. Ama korkunun ecele faydası yok. Her nefis ölecek. Necip Fazıl diyor ki, o dem ki perdeler kalkar, perdeler iner. Azrail'e hoş geldin diyebilmekte hüner diyor. Şimdi perdeler kalkar, perde iner. Hani Allahu Teala diyor ki, فَلَوْلَا اِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُمْ وَاَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَاكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. Can boğaza geldiğinde Azrail Aleyhisselam'ın diğer meleklerin orada yer aldığı zaman Allahu Teala diyor ki çevrenize insanlar toplanır, oğlun, kızın, herkes bakar kalırlar. İşte perdeler kapanır, perdeler iner. Artık dünya perdesi biter, bir perde açılır. Değerli izleyicilerimiz, yanınıza kim gelir o zaman? Melekler gelir. Kim gelir? Şeytan gelir. Şeytan başınızda, Peygamberimiz diyor ki elinde bir suyla gelir. Bak çok susadın, şunu iç ama Allah'ı inkar ettir diyor. İmansız gitmesi için orada gayret eder. Şimdi dünyada oğluymuş, kızıymış, Mercedes evin önünde kalır. Mal, mülk kazandığın her şey biter. Yani perde kapandı, açtı, bir başka aleme orada geçersin. E peki,
Yoldaysa gereken uğrasın da alıversin diye.
bakın nasıl bir aleme geçiyoruz. Meleklerle iç içe oluyoruz. Kabirde orada, hesapta orada. Ondan sonra bizden önce ölenler, o ahirete göçenler, bak dünya perdesi kapandı, hadi oraya geçti. Sağımızda solumuzda melaikeler var. Onlar diyecekler ki biz sizle dünyada beraberdik diyecekler. Nahnu evliyâüküm fil hayâti dünya ve fil ahire. Siz bizi görmüyordunuz hem dünyada hem ahirette. Bakın bir başka aleme nasıl geçiyoruz. Onun için Necip Fazıl diyor ki perdeler kalkar, perdeler iner. Senin oğlun, kızın, senin oğlun doktor da olsa yapacağı yok. Hastanen olsa babasını kurtaramaz. Eczanen olsa ilaç yok sana.
Bitti. Tamam mı?
Bitirelim hocam.
Şimdi hal böyle olunca birkaç örnekle konuyu kapatıyorum. Hazreti Ömer Kur'an okurken kendisine ve ize suhufu nüşrat, bu ayet o gün defter önüne açıldığı zaman diyor. Hazreti Ömer ağlıyor, ağlıyor. Ya Rabbi halimiz nice olacak diyor. Hazreti Ömer sokaktan geçerken birisinin orada Tur suresini okuduğunu görmüş, dinlemiş. Orada kulağına şu gelmiş. İnne azâbe rabbike levâki'. Allah'ın azabı mutlak vuku bulacak. Hak edenler o azabı çekecek. Ma lehu min dâfi'. Onu engelleyecek de kimse yok. Hazreti Ömer binitinden inmiş, duvarın dibine yığılmış kalmış. Evine götürmüşler, bir ay hasta yatmış. Nedendir diye sormuşlar. Seslenmemiş. Halim ne olacak diye. Hazreti Ömer aşere mübeşşera. Allahu Teala men kâne yercu ligâe rabbih felyamel amelen saliha. Diyor ki kim Allah'a kavuşmak istiyorsa salih amel işlesin. İnnellezîne gâlû rabbunallah sümmestegâmû felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Allahu Teala Sure-i Ahkaf'ta olacak bu ayet. Rabbim Allah'tır der, istikamet üzere olursa onun için korku da yoktur, mahzuniyet de yoktur. Allah bizleri bundan eylesin. Nerede yok korku? Ecel yastığında yok, kabirde yok, hesapta yok, sıratta yok, cennette hiç yok. İşte korku, havf ve reca bu demektir. Sizlere izah etmeye çalıştık. Rabbim cennette buluştursun, cennette birbirimize komşu etsin, cennete götürecek ameller nasip etsin. Rabbim ümmeti Muhammed'i muhafaza etsin. Ümmeti Muhammed'in aleyhinde olanlara fırsat vermesin. Yolumuzu yolsuzlara düşürmesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.